Kıymetli dostlarım, önceliğim her zaman sizler oldunuz. Olumsuz geri dönüş yaptığınız mekanların videolarını her zaman kaldırdım. Şimdi bir karar aşamasındayım bu videoyla ilgili. Videoyu lütfen izleyin ve aşağı yorum yapın. Ona göre videonun kaldırıp kaldırılmayacağına karar vereceğim. Videoyu izleyelim, sonrasında tekrar konuşacağız.
Abi şimdi bak etin var ya, pişme oranı ben şimdi göstereceğim. Bak et böyle pişer. Et böyle pişer.
Şimdi birçoğu buna çiğ diyecek ama et böyle pişer, hakikaten böyle pişer.
Bundan aa bak abi bunu pişiren aldanır.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Şimdi ne yaptık? Denizli'den 35 dakika mı Ersin'cim?
Yani 30-35 dakika.
35 dakika yukarı doğru Babadağ'a çıktık.
Aynen abi.
Ortam, ambiyans şahane. Birazdan göstereceğim nerede olduğumuzu.
Evet, evet abi.
Geldik yanına.
Eyvallah, hoş geldin.
Şimdi geçen senelerde de gelmiştim.
Evet, tekrardan görmek.
Yorumlarda şu vardı.
Evet abi, buyur.
Ya gidiyoruz çok yüksek para yazıyor. Bizi kazıklıyor diyorlar.
Evet.
Ben de üzüldüm açıkçası.
Evet, doğrudur. Ben de okuyorum. Ben de üzülüyorum ama haksızlık yapılıyor.
Hı hı.
Yani şimdi bizim burada sattığımız ürünler abi şöyle göstereyim. Bu et, bu et şöyle bak. Bu içini göstereyim ben senin pembeliğine.
Hı hı. Evet.
Ve kokoreç yapıyoruz.
Evet.
Bunlar da biz hile yaparsak kendi kafamızı sıkarız. Kendi ayağımızı sıkarız. Bunların maliyeti her geçen gün artıyor. Yani sen de biliyorsun abi, ülkede hiçbir şey durmuyor.
Evet.
Fiyat arttıkça arttıkça biz de arttırıyoruz. Ve bu hep gramla kiloyla verilen bir şey. Hani normal porsiyon gibi, pide gibi değil. Şimdi insanlar kıymalı pide yiyor. Örnek vereceğim. Pideciler beni kızmasın. İçinde kaç gram et var safi ve kaç para ödüyorlar. Bunu düşünsün.
50-60 gram diyelim mesela.
Mesela örnek, ben bunda hile yapamam. Bu löp et veriyorum. Kiloyla satılıyor ve löp et. Bunu hile yaparsam müşteri bir daha gelmez.
Evet.
Ben en kaliteli ürünleri kullanıyorum. Hele kokoreçte abi %100 kuzu kullanıyorum. Dana test etsinler. Dana çıkarsa ben kendimi buradan kovarım dükkandan.
Evet.
Abi bak içini de şimdi kesip seni burada göstereceğim bizzat.
Tamam.
Bak içindeki yağ oranına. Ben onun içini yağ basarım.
Evet.
Kaliteyi düşürürüm. Fiyatı düşürürüm. O zaman müşteri bir yiyor ya.
Hı hı.
Ama bunun müptelaları var. Bu ne diyor ya? Bu ne?
Evet. Evet.
Antep baklavası yer gibi hissediyorum diyor adam.
<laughs> Eyvallah.
Bak şaka değil abi. Aha bak.
Ya,
Göz göre göre göstereyim bak. Kestim bak. Ben bunu hani içine müneccim değilim görmedi hani seçip de.
evet.
Aha ne çıktı? Kestim abi.
Diyorsun ki ben kaliteli ürün kullanıyorum.
Hah.
Fiyat da bu çıkıyor. Ne yapayım diyorsun.
Fiyatı da aslında normal şartlarda ucuz.
Hı hı.
İnsanlar kıyasından bilmiyor. Bilmiyorum ben. Safi et yiyorsun. Hani kilosu ben şu an deniz kebabı var. 1200 lira. Etin kilosuna kemikli olarak 1000 liradan veriyorum. Kokoreç 1500 liraya veriyorum pişmiş haline.
Ya şimdi insanlar şöyle kıyaslıyor.
Yani evet abi.
Atıyorum bir kuzu etinin kilosu 500 lira falan civarında.
Evet. Evet aynen 500 lira.
Değil mi? Normal bir kuzu etinin.
Evet aynen öyle.
Ama sen bunu ne yapıyorsun? İşliyorsun.
İşliyor.
Özel bir yerden seçiyorsun.
Tabii ki ben bunu...
Dolayısıyla filesi çok.
Hah, firesi çok, emeği çok. Ben burada bak, burada lavaşımızı da taze fırında yapıyoruz.
Evet.
Burada hani ailecek çalışsak da abi yani Artık bu fiyatlar her geçen gün ucuzluğa kaldı. Yani millet alışamadı herhalde yeni fiyatlara. Hepsinin canı sağ olsun abi. Hani bunu bilen biliyor.
Eyvallah.
Ben hani çok fiyat konusunu takmıyorum.
Bir de kapıda yazıyor fiyat. Yani
Ama yazıyor. Her yerimde yazıyor benim. Orada çekebilirsiniz sonra.
gelen insanlar baştan pahalı buluyorsa sipariş vermeyebilirler.
Heh. Ve gramını söylesin.
Hı?
Beni söylesin 1 kilo kebap yiyeceğim ben, bitti. Şimdi müşteri geliyor. Ben sucuk yiyeceğim, köfte yiyeceğim, kokoreç yiyeceğim, kebap yiyeceğim, ciğer yiyeceğim. Biz çeşit çok. Hepsinden yap be. Doldur masaya. Ben dolduruyorum.
Evet.
Yiyorsun sen buna. Yediğini diyorsun ki yemediğin ve almıyorum parasını.
Eyvallah.
Yani sıkıntı yok abi ya. Biz keyfimizi bakalım
Tamam. Bu konuyu açıklığa getirdiğimize göre o zaman biz işimize bakabiliriz.
ve kaliteyi bozmayalım. Benim dedemden babamdan aldığım nasihat abi.
Evet. İşte.
Kaliteyi kesinlikle bozma oğlum.
Evet.
Kaliteyi bozdun mu bitersin. Ama Allah'ın izniyle güzel yaptıktan sonra devam.
Doğru.
Şimdi hep örnek veriyorum.
Eyvallah.
Ferrari var. Mesela bir de bizim buradaki Türk İş malları var. Yani onlara hani hiçbir zaman batıyor mu bitiyor mu kaliteli yapanlar veya iki kullandığın telefon hiçbir zaman bitiyor mu kalite var abi.
Yok.
Pahalı olsa da millet ona gidiyor.
Tabii.
İşte biz bu kaliteyi yap.
Kesinlikle.
Ben göz göre göre şunu canı gönülden keyfim rahat oluyor. Ben başım yastık o zaman keyfim rahat. Çünkü ben diyorum ki kaliteli yapıyorum, süper bir şey yapıyorum, yiyen memnun kalıyor.
Hı hı.
Ya ne yapayım ben bütçesini ben ayarlamıyorum kardeşim. O zaman
Tabii sen de bir alım şeyin var. Alıyorsun, satıyorsun.
abi yani bağırsak var ya %150 arttı yılbaşından sonra.
Bir şey söyleyeceğim.
Buyur abi.
Geçen seferlerden hatırlıyorum. Sen kendin yetiştiriyordun değil mi?
Kendimiz yapıyoruz, kendimiz yetiştiriyoruz ve kendimiz sarıyoruz. Bak böyle bir sarım abi hiçbir yerde görmezler.
Evet.
Bak dışı gömlek yağlı, özel.
Hı hı.
Hani ben bunları da şöyle dondurucuda veya hani şey mal değildir. Pişiriyoruz. Önce fırında, taş fırında 5-6 saat. Sonra soğutuyoruz suyu iyice aksın diye. Ondan sonra tekrar ızgarada, şimdi göstereceğim birazdan.
Tamam.
Dilim yapıp sadece ısıtıyoruz. Bir lokum yer gibi. Geçen geldiğinden daha kaliteli bir ürün yiyeceksin Allah'ın izniyle.
Eyvallah.
Et de öyle. Bak bu böbrek yatağı eti.
Hı hı.
Özel dinlendirilmiş bir ay. Abi süper bir et. Yağ sevenlere şimdi ben seni dilim yapacağım.
O zaman hemen başlayalım.
İstersen kesem mi abi? Hemen başlayalım.
Evet. Eti göstersin.
Evet abi bak.
30 gün dinlendirdim diyor.
Aynen özel dinleniyor. Bak şöyle ve buyur abi.
Şimdi dinlenince ne oluyor? Ben onu söyleyeyim. Etin kastaki bağ doku çözülüyor ve o sertlik tamamen gidiyor. Zaten kuzu eti yumuşak olur.
Ve
Daha da yumuşak hale geliyor. Danada da yaparlar çok bunu.
pH aynen. pH'ı da düşüyor.
Evet.
Hani biraz bilimsel konuşmak gerekirse pH kesildiği zaman çok yüksek, dinlendikçe düşüyor, yumuşaklığı kavuşuyor.
Doğru. Evet.
Abi birinci noktada ben bak şunu da seni şey yapam.
Hı?
Biz etleri böyle hazırlarken bütün yağlarına, sinirlerine, kabuklarına, sibetlerine çekeriz.
Evet. Bu da %10, %20 bir et kaybı oluyor, değil mi?
Hani
Yani dolayısıyla o da maliyeti etkileyen sebeplerden bir tanesi.
kayboluyor tabii. Bak bunu herkes bilmez öyle hani et alıp pişirme benzemez bu iş. Biz bunların abi kesmesinden tut, hazırlamasından bak bütün yağını, sinirlerini ayıklarız.
Hı hı. Evet. Evet. Bir kebap yerken de bu sinirler ayıklanmamışsa ne olur?
Bak
Kebap o bütün dişlerini, evet, kötü olur.
ağzın geli. Sen çok yiyorsun Adana kebabı öyle ayıklanmadı mı ağzın geliveri.
Evet.
Bunları da az pişirmek abi çok önemli. Bak vereceğim bıçağı bakalım.
Tabii.
Bak.
Şu etli var ya, ne kadar yağ yoğunsa o kadar semiz demektir.
İşte budur bakın.
Bak abi bak. Bu özel bir et.
Ya bu eti hakikaten her yerde bulamazsın.
Herkese vermem ben buna. Al bak. Bu özel yetiştirildi. Kesinlikle suni şişirme değildir.
Hı hı.
Bak. Bunu herkes yiyemez. Bunu et yemeye bilen ağzının tadını bile.
Tamam. Bence 3 parça yeter.
İstediğin kadar ye.
3 parça yeter.
Bak buduk üçlemesi abi ve kokoreç.
Şey tarafından da.
Şuraya bak.
Hı.
Bunlar 5-6 saat fırında pişiyor. Bunlar dilimleyip sadece ızgarada kokulandırma olayı.
Hı hı. Yani sizlere tavsiyem dostlar, buraya geldiğinizde gramajıyla isteyin.
Heh.
Ona göre bütçenize de göre bir şey oluşturmuş olursunuz.
Aynen abi. Gramajı ben söylediğimi zaten yedikçe yiyesi gelecek. Bunlar çerez niyetine.
Evet.
Abi.
Eyvallah.
Da bir de sucuk tattıracağım ben size. Sucuğu kendimiz yapıyoruz burada.
Tamam. Eyvallah.
Kuzu, çoğunluk kuzu eti, doğal baharat, ısıl işlem yok.
Pekala.
Onu da ağızlarına yedireceğim.
Tamamdır. Doğal fermente bir sucuk yiyeceğiz.
Evet. Bak abi hemen onu şeyden burada oluşan közlerden hemen çekiyoruz.
Hı hı.
Öyle şey değil, kömür yakalım. Hani öyle şeyimiz yok.
Evet. Yani Babadağ doğal bir yer zaten. Yayla gibi bir yer.
Ha, buraya gelecek havasına, suyuna.
Doğal bir, her şey doğal bir şekilde ürün yiyeceksin burada.
Evet.
Bu da daha keyifli hale getiriyor.
Evet abi.
Evet, ızgaralar. Burada.
Evet abi. Kokoreçten başlayalım.
Tamam.
Şöyle bu sadece artık şöyle bir koku alsın diye. Daha önce yediğin, buraya geldiğin, yediğin kokorecin 3 kat güzeli.
Hı hı.
Her gün daha ne kadar güzel yapalım diye gerçekten uğraşıyoruz.
Eyvallah.
Hani babam, birader hep beraber çalışıyoruz.
Çok güzel.
Nasıl geliştirelim, nasıl büyütelim diye abi. Gerçekten emek veriyoruz.
Eyvallah.
Allah da emeğimizin karşılığını verir inşallah.
Tamam, eyvallah.
Abi.
Şimdi
Evet abi, yavaş yavaş bak yakınlaşalım.
bak fazla pişirmedi. 5 dakika. Çıtır çıtır.
Ha, bu sadece kokulanma amacı.
Evet.
Kokulanma amacıyla yapılıyor bu işlem.
Hem biraz tütsülendi hem de pişti.
Heh. Onu
Çevir abi dost arkasını. Oh. Durum budur. Evet.
evet. Buna bir dakika sonra şöyle kendimizin yaptığı lavaşlarla abi.
Hı hı.
Bunu da burada kendimiz sıcak sıcak müşteri seviyor diye kendimiz yapıyoruz burada.
Tamam. Süper. Özel bir yere geldik ya yine.
Evet.
Hakikaten. Geçen sefer de çok iyiydi. Şimdi anlatınca, anlattık sıra ben özeniyorum. Buyur.
Bak ben elimle şey yapayım şöyle.
Ellemeyeceğim.
Aynen.
Ben çatalla gireceğim.
Yumuşak abi.
Evet.
O kadar.
Hı.
Lokum ya.
Hı hı. Koku inanılmaz iyi. Yağlılık düşük. Tam böyle saf o sakatatın özünü yemiş oluyorsun. Bu bir şey söyleyeyim.
Yani ben böyle 1 kilo yerim ha.
Yersin ya. His tadı geliyor değil mi şeyinde? O da ayrı lezzet koymuş.
Bakalım.
Hah, evet abi ben de ikide bir geldim eti gördü ya buraya bak.
Tamam.
Bak nasıl kaynıyor biliyor musun?
Bak. Kenardaki yağlar çıtır.
Akan sulara.
Bak sulara bak.
Ha bu temiz lira laf eden ne var da devamlı ateş gördüğü için yani o rahat olsun herkes.
Hı hı. Evet, eyvallah.
Ateş bazen diyor sudan fazla temizlik yapar. Abi buraya bak. Şurayı döken ben ona burada çek.
Evet. Tamam.
Kaynamasına. Yağı nasıl kaynadı?
Evet. Şöyle güzel göstereceğim size. Ya bunun lezzet olma ihtimali yok.
Aa.
Geldi. Şöyle göstereyim. Bir parça az önce ısırdım. İçeride de gösterdim ya böyle bir şey. Her yerde bulabileceğiniz etlerden değil. Bakın vardır illaki. Yani kaliteli et. Ama işlemek önemli. Bir de ızgarada olmayıp böyle bir fırında yapması o isin de içine sinmesine sebep oluyor. Hafif bir smoky tat da geliyor.
Evet.
Lezzetli hale geliyor. Ben burada ısırdığım için sana bunu veriyorum.
Tamam.
Buyur efendim. O sulara baksana nasıl akıyor.
Akıyor bu. Şöyle yapalım.
Şeyde diyor ya, anlatmaya gerek yok.
<laughs> Görüyorsunuz.
Görüyorsunuz. <laughs> Evet.
Şuna baksana.
Sulu sulu bir et. <laughs> Yalnız gerçekten çok güzel görünüyor.
Hı hı.
Hmm.
Yanlış anlamayın, burada çatal bıçak veriyorlar. Ama biz elimizle yemeyi tercih ediyoruz.
Alıştık ya.
Hı hı.
Kebapta.
Yalnız bir bilgi. Bak az önce sen dedin ya orada kamera arkasında. Dedin ki içecek içmiyorum yanında.
Evet.
Çok doğru bir yöntem. Ayran özellikle.
Hı hı.
Şişiriyor etle beraber, hatta bağırsaktaki vitamin alımını engelliyor. O yüzden etle beraber sütlü bir ürün tüketmemek gerekiyor. Net olarak.
Son 6 aydır yemeklerin yanında içecek içmiyoruz genelde.
Çok doğru bir şey yapıyorsun. Bizim İpek'le de yaptığımız videoda da anlatmıştık. 6 saat boyunca etle sütü bir arada tüketmemek gerekiyor. Yoğurt, ondan sonra ardına sütlaç, ondan sonra yanında yoğurt, ayran yememek gerekiyor. Şişiriyor ve vitaminin alınmasını engelliyor. O yüzden bu şekilde tercih edin. Şalgam içebilirsiniz. Bu olay, bir de şundan bakmak istiyorum. Bakın. Renk nasıl? Pembe.
Küşlemesi herhalde.
Olayı başka bir yere götürmüş hakikaten. Şimdi gerçek küşleme yiyince, hayvanın neresinden kesildiğini görüp yiyince maalesef Antep'teki bazı küşlemecilerin küşleme vermediğini anlıyorsun.
Aynen.
Yani biraz dana bonfilesini biraz sosa yatırıp verdiğini anlıyorsun yani. Durum budur. Biz yavaş yavaş burayı tadını çıkar. Hem videoyu izlediniz. Aslında ben buraya yıllar önce gitmiştim. Yıllar önce gittiğim videonun altına mekanla ilgili çok olumsuz yorum gelince tekrar gidip mekanı incelemeye karar verdim. Gittiğimde mekanın fiyatları camda yazıyor. Girip girmemek sizin tercihiniz, bütçenize uyup uymaması ile ilgili. Ürün çok kaliteli, gerçekten çok kaliteli. O kokoreç benim Türkiye'de yediğim en iyilerden. Hatta en iyisi diyebilirim çünkü diğerleriyle bu çok farklı bir kokoreçti. Ardına yediğim etler çok lezzetliydi.
Fiyatlar konusu zaten ekranda yazıyor. Yani burada bir aldatmaca yok, kandırmaca yok. Ürün orada belli. Ama aşağıda yorumlarda çokça şunu gördüm. Gittik çok pahalıydı, gittik çok pahalıydı. Sanırım şu algı var. Mekan lüks bir restoran değil. Şık bir kasap. Kasabın yanında 3-4 tane de masası var. Orada hizmet veriyor. Anladığım kadarıyla beklenti olarak da bu kadar para veriyorsam hizmet alacağım dürtüsü var size. Çok haklısınız. Muhtemelen kredi kartı geçmediği için de bir sıkıntı yaşamışsınız. İBAN'la yorumlarda gördüm. İBAN istemiş, onu göndermişsiniz vesaire. Öyle sıkıntılar olmuş. Ben lezzetle mükellefim. Yani lezzeti size anlatmakla mükellefim. Tabii ki fiyat da önemli. Ki fiyatı da anlatıyorum her zaman. Orada bence lezzette hiçbir sıkıntı yok. Çok lezzetli bir ürün yedim. İki kere gittim. Çok lezzetliydi. Hatta ikinci çekimde gittiğimde yan masada bir dostlarımız vardı. Yani sizden aranızdan takipçilerim vardı. Hem çok beğendiklerini söylediler. Sonra farklı insanların tekrar tekrar gittiğini de biliyorum. Çok yakın arkadaşlarım da. Çok lezzetli. Dediğim gibi sanırım şeyden bir sorun var. Yani algısal anlamda bu mekan çok lüks bir restoran değil. Fiyatının bu kadar yüksek olmaması lazım. Bir de sanırım ilgi alakayla ilgili problemler var. Ama yine de sizin aşağıdaki yorumlarınız benim için önemli. Eğer siz bu video kalksın, bu mekanın videoları senin kanalda görmek istemiyoruz diyorsanız aşağı yorumlarda yazın. Videoyu kaldırayım. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın.